Başındaki değerli futbol severler, herkese merhabalar. Türkiye'nin en çekişmeli derbilerinden biri olan Galatasaray Beşiktaş derbisinde ben Deniz Arda Emin Zevkliler ve yardımcı yorumcum sevgili Emirhan Kızıloğlu maçın anlatımında sizlerle olacağız. İki büyük kulüp, iki ezeli rakip bugün burada metropol şehir İstanbul'da kıyasıya kozlarını paylaşacak. Taraftarlar iki saat öncesinden stat'taki yerlerini almışlardı. Tribünler ince inç dolu. Keyifli bir futbol için hava, zemin, her şey elverişli durumda. Tribünlerdeki görsel şölenler göze çarpıyor, göz dolduruyor. Taraftarların hazırlamış olduğu muhteşem koreografiler görüyorum. Yoğun, kulakları sağır eden cinsten bir tezahürat var. Bu akşam yeni bir desibel rekoru kırılabilir. Bu derbi mücadelesi aynı zamanda dünya üzerinde yirmi sekiz farklı kanaldan sevgili izleyiciler, yirmi sekiz, yanlış duymadınız, yirmi sekiz farklı ülkenin kanalından canlı olarak yayınlanıyor. Müthiş heyecan birazdan başlıyor. Birazdan hakemin düdüğüyle birlikte müthiş maç başlayacak. Saatini kontrol etti hakem ve mücadele başlıyor. Van Aanholt, Kerem, Van Aanholt, Sergio Oliveira, Weghorst. Şimdi bir kontra atak. Pas sol kanada. İleriye uzattı topu. Çok kritik bir zamanlamayla kesti topu. Yerinde bir müdahale son anda. Ayağa bir pas. Gedson Fernandes. Müdahalesi var. Karar faul. Saiz.
Gedson Fernandes. Redmond pas bekliyor ileri uçta. Ve Redmond sürüyor topu, iyi ilerliyor. Redmond orta alana doğru. Tehlike son buldu. Rashica. Karar faul, tehlikeli olabilecek bir nokta. N'Koudou. Redmond. Gedson Fernandes. Weghorst. N'Koudou. Pas güzel. Bir şut. Ve gol, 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 gol. Top ağlara gitti. Beşiktaş golü buldu. Kara Kartallar golü buluyor değerli futbol severler. Beşiktaş buldu aradığı golü. Beşiktaş ilk golü buluyor ve bu golle birlikte skor bir sıfır. Dubois. Ve Mertens. Masuaku. Redmond. Redmond top almak için bekliyor. Önünde boş bir alan var, nasıl değerlen? İyi yükseldi. Bir kez daha. Ve gol! Gol, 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 gol! Bir kez daha top ağlarda, goller ardı ardına geliyor. Fernando Muslera gelişine iyi bir vuruş, çaresiz bıraktı kaleciyi.
Beşiktaş golü buldu ve skor iki sıfır oldu. Demertens. Masuaku. Hakem saatine baktı ve ilk yarıyı bitiren düdüğü çaldı. İkinci yarıda görüşmek üzere. Hocam, ilk yarı için değerli düşünceleriniz neler? Beşiktaş ilk yarıyı iki sıfırlık avantajlı bir skorla önde tamamlıyor. Kısa bir aranın ardından tekrar birlikte olacağız. Evet, tekrar sizlerleyiz. Saiz ileriye oynadı. Sola aktardı. Ve Redmond. Masuaku. Redmond ilerliyor. Önünde geniş bir alan var şimdi. Şut çıkardı. Bafetimbi Gomis. Josef de Souza ikili mücadeleden galip çıktı. Ve N'Koudou. N'Koudou bir vuruş. Bu gol rakibin fişini çeken bir gol oldu diyebiliriz. Fark üç oldu. Artık rakibin buradan maçı çevirmesi oldukça zor. Savunma yetersiz kaldı. Fırsatı iyi değerlendirdi, golü attı. Galatasaray bir oyuncu değişikliğine gidiyor şimdi. Arka arkaya goller izliyoruz. üç oldu. Torreira.
Sergio Oliveira İleri oynadı. Seferovic. Kaleci foto muhabirlerine poz veriyor adeta. Enfes bir kurtarış izledik. Müthiş yükseldi. İstediği gibi vuramadı topa. Torreira. Weghorst. Redmond. Masuaku öne doğru. Tehlikeyi savuşturuyor. Devam ediyor atak. Ve bir kontra atak şansı şimdi. Rashica. Evet, karar faul. Bazı oyuncular hakemin kararından memnun değil. Hakeme yönelik itirazlar var.
Substitution for Galatasaray. Number two, Bruno
Doğrudan kaleye. Mükemmel bir gol. Müthiş düşündü orada. Muhteşem bir gol. Nokta atışı bir vuruşla ağlara gönderdi topu. Oldukça güzel bir gol izledik değerli futbol severler. Bırakmadılar maçı. Bu gol her şeyi değiştirebilir. Kendine has, zekice bir vuruşla filelere buldu. Mükemmel bir gol.
Substitution for Number twenty-seven.
Evet, bir değişiklik daha olacak.
Substitution for Galatasaray. Number
Umutları tazeleyen gol geliyor. Bakalım bundan sonrası için neler olacak.
number ninety-nine, Mauro Icardi.
Wellington. Icardi ileri oynuyor. Ersin Destanoğlu top kontrolünde. Taç atışı kullanılacak.
Ve Kerem Aktürkoğlu. Van Aanholt. Ali.
There will be five minutes added time.
Weghorst. Alparslan Öztürk. İyi alan daralttı, kesti pası. Josef de Souza ve karar faul. Harika bir pozisyon. Ve bir şut. Ve top ağlara gidiyor. Gol! Top filelere gidiyor sevgili izleyiciler. Son saniye golü bu olsa gerek. Çok iyi takip etti pozisyonu ve ayağına gelen fırsatı iyi değerlendirdi.
The goal scorer for Galatasaray, number nine,
Ve oyuncu değişiklikleri gerçekleştiriliyor.
Substitution for Galatasaray,
Galatasaray.
three,
Ve evet, bu arada son düdük çaldı. Maç bitti.
number thirty.
Evet, her iki takımda da karşılıklı top kayıpları çok olsa da izlenmesi oldukça keyifli bir maçtı. Golün tekrarına bir bakalım. Ve bugünlük yayınımızın sonuna geldik. Emir Hocam ve ben yine başka maç anlatımları için her zaman burada olacağız. Bir dahaki sefere görüşmek üzere, hoşça kalın.